İsmim İlker Ersoy, Tekirdağ ili Muratlı ilçesi e, Merkez Mahalle çiftçilerindenim. New Holland traktörler kullanıyoruz. E, traktörlerimizi Volkan Tarım e, bayinden temin ediyoruz. E, bir aile şirketiyiz. E, başımızda babamız, e, iki kardeş olarak e, bu işi yapıyoruz. Baba mesleğimiz. Kuru tarım e, çiftçisiyiz. E, buğday, ayçiçek, e, kanola bitkilerini ekiyoruz. Traktörlerimizi e, bu tip kuru tarım e, işlerinde kullanıyoruz. E, yapacağımız işe göre e, traktör parkurumuzu belirledik. E, yüz otuz beygirden yüz beygire kadar traktörlerimiz mevcut. New Holland'ın e, T altı bin elli serisi yüz otuz beygir, T S yüz on A serisi, T S yüz A serisi ve e, bu yıl kadromuza kattığımız T D yüz on D T M R Blue Master modelini e, aldık. E, hepsinden memnunuz. Güzel bir traktör. E, kaldırma kapasitesi arttırılmış, çekiş gücü arttırılmış, e, güzel, e, kullanımı çok rahat olan bir traktör. E, servis ağı çok geniş bir e, marka. E, servisi de e, Volkan Tarım'ın e, servislerini kullanıyoruz. E, yedek parça olarak da e, piyasada en yaygın e, yedek parça ağına sahip bir traktör. E, yedek parçası çok bol, e, servis ağı çok geniş. E, piyasadaki pazar payı e, en çok olan traktör araştırdık. E, o şekilde e, bilgi edindik. E, hem alırken hem satarken, e, değiştirirken de e, e, sağ olsun Volkan Tarım e, galeri olarak e, elimizdeki ikinci el traktörümüzü alıp yerine yeni traktör e, temin edebiliyor. Daha önceki modellerde olmayan e, kilometreyi gösteren bir ekranı var. E, Power Shuttle ileri geri e, seçeneği koymuşlar. E, otomatik çift çeker ve diferansiyel kilidi var. E, bunlar e, daha önceki modellerde yoktu. Bu iki bin yirmi modellerinde yenilikler yapmışlar. E, biz tabii bu yenilikleri görünce e, New Holland'ın bu serisinden de edinmeye karar verdik aile olarak. Biçerdöver olarak da e, C S altı bin seksen serisi bir biçerdöverimiz var. E, altı sarsak bir biçerdöver. E, ondan da memnunuz. E, onunla da işte e, buğday, ayçiçeği ve kanola hasatları yapıyoruz.